Merhaba. Bugün sizi zamanın ötesine uzanan, hem İslam hem de Hristiyanlık geleneğinde yer alan etkileyici bir kıssayla tanıştırmak istiyorum. Yedi Uyuyanlar, yani Ashab-ı Kehf hikayesi. Hem tarihi bir arka plana sahip hem de inanç ve mucize kavramlarını derinlemesine ele alan bu olay, asırlardır anlatılagelmiş ve pek çok kişinin kalbine dokunmuştur. Hadi gelin, bu esrarengiz yolculuğa birlikte çıkalım. Yedi Uyuyanlar kıssası, zulüm gören bir grup gencin Allah'a sığınıp mucizevi bir şekilde yıllarca uyumasını anlatır. Rivayetlere göre bu gençler tek Tanrı'ya inanıyorlardı. Ancak yaşadıkları dönemde putperest bir kral hüküm sürüyordu. Bu gençler inançlarından dolayı büyük bir baskı altındaydılar. Sonunda bu baskıya dayanamayarak şehirden kaçtılar ve bir dağa sığınıp oradaki bir mağarada saklandılar. Allah onlara derin bir uyku verdi ve mucize gerçekleşti. Bu gençler tam 300 yıl, hatta bazı kaynaklara göre 309 yıl boyunca uyudular. Yıllar sonra uyandıklarında ise her şey değişmişti. İnsanlar artık Allah'a inanıyordu. Gençler hala bir gün önce uyuduklarını sanarak şehre dönmeye karar verdiler. Ama ellerindeki eski paralar, konuşma biçimleri ve giysileri herkesi şaşkına çevirdi. Sonunda gerçek ortaya çıktı. Onlar asırlık bir mucizenin canlı tanıklarıydı. Ashab-ı Kehf kıssası Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresinde geçer. 9. ayetten başlayarak 26. ayete kadar bu olay detaylıca anlatılır. Allah bu gençleri uyutarak ölümden sonra dirilişin mümkün olduğunu göstermek istemiştir. Bu olay adeta kıyametin ve ahiret inancının bir delili gibidir. Kur'an'da gençlerin sayısı net olarak belirtilmez. Halk arasında yediler denir ama ayetlerde bu sayı hakkında halkın tahmin yürüttüğü ifade edilir. 3 kişiydiler, dördüncüleri köpekleriydi ya da 7 kişiydiler, sekizincileri köpekleriydi gibi ifadelerle kesinlik verilmez. Bu da aslında olayın sembolik yönüne dikkat çeker. Bir de sadık bir dost vardır yanlarında, köpekleri. Rivayetlere göre köpeğin adı Kıtmir'dir. Ashab-ı Kehf ile birlikte o da mağaranın girişinde uyumuş, sadakatinin karşılığında cennete layık görülmüştür. Bu detay dostluğun ve sadakatin önemini vurgular. Bu hikayenin bir versiyonu da Hristiyanlıkta yer alır. Oradaki adıyla Seven Sleepers of Ephesus olarak bilinir. Anlatıya göre bu gençler Roma İmparatoru Decius'un baskıcı döneminde, yani milattan sonra 250 civarında yaşarlar. Aynı şekilde putperest baskısından kaçıp bir mağaraya sığınırlar ve Allah tarafından uzun süre uyutulurlar.
Yıllar sonra uyanıp şehirlerine döndüklerinde Hristiyanlık Roma'da serbest hale gelmiştir. Bu benzerlik hikayenin evrenselliğini ve dinler arası ortak değerleri yansıtır. Hem İslam'da hem Hristiyanlıkta inanç uğruna yapılan fedakarlığın yüceliği anlatılır. Peki bu olay nerede yaşandı? Gerçekten yaşanmış olabilir mi? Farklı yerlerde Ashab-ı Kehf mağarası olarak bilinen mağaralar vardır. Türkiye'de bu mağaraların en meşhurları şunlardır. Tarsus, Mersin, en çok ziyaret edilen yerlerden biri. Afşin, Kahramanmaraş, burası da halk arasında çok bilinir. Lice, Diyarbakır, Anadolu'nun birçok yerinde benzer iddialar bulunur. Bunların dışında Ürdün, Suriye ve hatta Efesus, Efes yakınlarında da böyle bir mağaranın olduğu söylenir. Ancak burada önemli olan fiziksel olarak hangi mağara olduğu değil, bu kıssanın verdiği manevi mesajdır. Ashab-ı Kehf kıssası sadece mucizevi bir olay değil, aynı zamanda güçlü bir mesaj taşır. İnanç uğruna gösterilen cesaret, Allah'a güvenmenin ve sığınmanın karşılığı sadakatin, özellikle köpek Kıtmir örneğinde olduğu gibi ne kadar değerli olduğu ve en önemlisi, ölümden sonra dirilişin mümkün olduğunun bir göstergesidir. Bu kıssa bize şunu hatırlatır. Zaman değişebilir, toplumlar dönüşebilir ama inanç, doğruya olan sadakat ve Allah'a olan güven zamansızdır. Yedi Uyuyanlar kıssası hem tarihi derinliğiyle hem de taşıdığı manevi mesajla insanlığa ilham vermeye devam ediyor. Eğer bir gün yolunuz Mersin'e, Kahramanmaraş'a ya da Efes'e düşerse, Ashab-ı Kehf mağarasını ziyaret etmeyi unutmayın. Belki o sessiz taş duvarlar size geçmişten bugüne uzanan bu büyük sırrı fısıldar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.